Bizim adımıza olumlu bir gece olmadı. Camiamız adına da olumlu bir gece olmadı. Beklentinin çok altında performanslar hem bireysel olarak hem takım olarak beklentinin çok altında kaldık. Alanyaspor'u tebrik etmek istiyorum. Onlar bizden çok daha beraber hareket eden, iyi mücadele eden, doğru oyunu oynayan bir görüntü çizdiler. Yani hak ederek kazandılar. Biz oyunu kurtarmak adına çok fazla mücadele etmedik. Beşiktaş camiasının, Beşiktaşlı oyuncuların çok daha mücadele etmesi, çok daha istekli, arzulu oynaması, doğru oyunu oynaması, yani birçok şeyi çok daha farklı yapması gerekirdi diye düşünüyorum ama maalesef bugün itibariyle bunlar olmadı. Üzgünüz o yüzden kaybettiğimiz için. Yapılacak çok iş olduğunu düşünüyorum. Biraz zaman lazım olduğunu düşünüyorum. Bunu ne kadar sürede, ne şekilde, nasıl yaparız? Şu anda bunun cevaplarını vermek zor. Ama önümüzde bir 15 günlük süreç var. Aramıza katılan oyuncular olacak. Yeni bir hazırlık süreci yaşayacağız. Bundan öncesiyle ilgili konuşmak istemiyorum tabii. Diğer teknik direktör ve yapılanmayla ilgili. Çünkü onlar bizim kontrolümüz dahilinde olan şeyler değildi. Biz 2 gün oldu başlayalı ve elimizdeki mevcut kadro ve yeni gelecek oyuncularla yeni bir yapılanma dönemi yaşayacağız beraber. Artık sonuçlarını hep beraber göreceğiz.
Hocam öncelikle yeni göreviniz hayırlı olsun.
Sağ olun.
Çok hızlı bir göreve geliş süreciniz oldu aslında. Biraz daha ani oldu.
Evet.
Sayın Başkan'la mutlaka bir durum değerlendirmesi yapacaksınız.
Evet.
Transfer konusundaki beklentiniz tam olarak nedir?
Yani şu anda zaten transfer durumlarını biliyorsunuz hepiniz yani. Benden evvel siz haber alıyorsunuzdur <laughs> diye düşünüyorum. Var 2-3 tane oyuncu takıma katmak istediğimiz. Yani 2-3 tane diyorum ama bu daha fazla da olabilir gibi görünüyor. Ama bu 10 günlük süreçte nasıl böyle bir katkı yapabiliriz bilemiyorum. Aramızdan ayrılacak oyuncular da var. Takıma katılacak oyuncular da var. Yaklaşık herhalde 10 günlük bir süreç var herhalde bunun için. Ya birileri gelecek mutlaka. Sakat oyuncularımız da geri gelecek. Bu süre zarfında iyi çalışacağız. Gördüğünüz gibi takımın fiziksel durumunun da çok iyi olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Onu da söyleyeyim. Oyunu gidiş gelişli oynayamıyoruz. Çok erken havlu atan oyuncularımız var oyunun belli bölümlerinde. Çok da hamle yapma şansımız yoktu. Yani yapabileceğimiz hamleler vardı. Bir format belirledik maçtan önce. Kenar oyuncularımız olmadığı için doğal olarak merkez oyununu oynamayı tercih ettik ama bazen planladığınız şeyler maalesef olmaz futbolda. Bugün de olmadığı günlerden bir tanesiydi diyelim. O yüzden tekrar üzgünüz kaybettiğimiz için ama çok çabuk bir toparlanma süreci geçirmek zorundayız. Çünkü Beşiktaş çok büyük bir camia. Çok uzun bir maraton var önümüzde. Yani toparlanıp bir an evvel kendi pozisyonumuzu yakalamamız gerekiyor. Yoksa Biliyorsunuz büyük takımlar erken havlu attığı zaman işler çok zor oluyor. Umarım en kısa sürede toparlanıp hak ettiğimiz pozisyona gelebiliriz.
Tuğba Bayramoğlu, hayırlı olsun. Tuğba utandırmasın.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hocam bu takımın derdi nedir? Yani 8 yeni transfer, yeni bir takım yaratılıyor ama az önce dediniz ya Alanyaspor'da bir takım ruhu vardı.
Evet.
Beşiktaş'ta onu göremiyoruz.
Evet.
Bu yönde peki mental desteği alacak mısınız?
Bizden daha iyi oynadılar. Daha takım görüntüsü vardı onların. Şimdi bu takımın derdi nedir? Güzel bir soru sordunuz. Şu anda ama ben cevap veremem buna. <laughs> 2 gün oldu başlayalı. Yani siz de görüyorsunuz bazı şeyleri, ben de görüyorum. Takımdaki problemleri, oyunsal problemleri, fiziksel problemleri, saha içi problemlerini hep beraber görüyoruz. Şimdi bunları düzeltmek için ciddi bir çaba sarf edeceğiz tabii doğal olarak. Bunun için geldik. Ama bunu ne kadar sürede nasıl yaparız onu bilmiyorum. Yani 15 günlük bir süreç var. Muhakkak ki bundan sonra oynayacağımız maç bundan çok daha iyi olacak. Onun garantisini verebilirim. Daha iyi olacak ama yani hedef her zaman camianın hedefi şampiyonluk olduğu için yani o şeyden kopmamamız, yani o yarışmacı takım kimliğini kaçırmamamız gerekiyor. Yani onu kaçırırsak esas sıkıntılar o zaman başlıyor. Hedeften koparsak kontrol çok zor oluyor ondan sonra. Ya ilk hedefimiz bir an evvel toparlanıp Beşiktaş'ın Beşiktaş gibi oynamasını sağlamak. Aslında ilk hedefimiz bu. Bunu 15 gün sonra daha iyi bir takım olacak önünüzde. Daha iyi bir takım göreceksiniz. Bundan eminim. Ama dediğim gibi bugün itibariyle tabii bizim de içimizi ciddi bir karamsarlık kapladı desem çok yalan olmaz.
Buyurun Serkan Bey.
Ekol Spor Serkan Marova. Hocam öncelikle tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Bugünkü karşılaşma özelinde takımdaki geleceği açısından şans verdiğiniz, son bir şans verdiğiniz belki de oyuncular oldu mu? Bu şansları değerlendirdiler mi sizce?
<clears throat> Yani bir maçlık şanslara çok inanmıyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani bir maçta bir oyuncunun geleceğine karar veremezsiniz. Bu daha uzun bir süreç gerektirir. Ama tabii bizim elimizde de işte herhalde ona ana gitti herhalde, bir tane oyuncumuz ayrıldı. Bir tane oyuncumuz İtalya'ya gitti herhalde, bir takıma gitti. Doğru mu? Şimdi bazı oyuncular takım bulup gidiyorlar. Bazı biz de oyuncuların gitmesini istiyoruz aslında ama oyuncuların da takım bulması o kadar kolay olmuyor. Takım bulmaları gerekiyor. Çünkü ciddi kontratlar var, ciddi maliyetler var. Ya bu süreci biraz sıkıntılı geçireceğiz. Transfer dönemi bitene kadar biraz ben de sıkıntılı bir süreç yaşayacağımızı düşünüyorum. Ama mutlaka 3-4 tane çok ciddi oyuncu takviyesi yapmak zorundayız. Ve bunlar tartışmasız oynayacak oyuncular olmalı.
Transferle alakalı bir soru sormak istiyorum. Bugün sizin Cengiz Ünder'i istediğinize dair haberler çıktı ama bu konuda neler söylemek istersiniz?
Şu anda şimdi ben Perşembe akşamı başkanla görüştüm. Gece, cuma günü antrenmana çıktım. Yani öyle bir her şey ani oldu ki o kadar böyle yoğun bir 2-3 gün geçirdik ki işte toplantılar, kontratlar, sağlık kontrolleri, onlar bunlar 2 günde 3-4 saat uyku uyuduk yani. Çok zor bir 3 gün geçirdik. Bundan sonra daha rahat olacağız. Muhtemelen yarın veya öbür gün başkanla ciddi bir takım toplantısı yapacağız. Şu anda alacağımız oyuncuları veya işte gidecek oyuncular konusunda çok net kararlar vermedik ama yarınki toplantıda bugünkü maçı da tabii ki baz alarak, bugünkü oyunu ve bundan sonraki 2-3 maçlık performansları da baz alarak mutlaka bazı değişimler yapmayı düşünüyoruz. Ha, bunu ne kadar yapabiliriz? Onu bilemem. Çünkü kontratlar var. Bazen biliyorsunuz çok yüksek rakamlı ciddi kontratlar oluyor. Yani bunların değişmesi o kadar kolay olmuyor. Yani bizim elimizde olmuyor bazen her şey. Ama ciddi bir toplantı yapacağımız kesin bundan sonrasıyla ilgili. Hem takımla ilgili hem gidişatla ilgili, bundan sonra neler olabileceğiyle ilgili veya neler yapmamız gerektiğiyle ilgili mutlaka bazı şeyler değişecek. Zaten nelerin değiştiğini siz zaten belki de benden önce öğreniyorsunuz. <laughs> Teşekkür ederim. İyi akşamlar.